Merhaba, benim ismim Murat Şahin. Avustralya Türk Mehter Takımı olarak Japonya'ya gelmiş bulunuyoruz. Şu an Tokyo Diyanet Camisi'ndeyiz. Buyurun efendim, sözü size bırakıyorum. Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Selamünaleyküm. Ben Turgunjan. Biz Almanya'da kalıyoruz. Biz Doğu Türkistanlıyız. Doğu Türkistan durumunu herhalde bilenler çok. Türk kardeşlerimiz çoğu biliyor. Orada Çin'in zulmü var. Orası Çin işgal altında. Biz de o Doğu Türkistan'ı kurtarmak için, oradaki zulmü bitirmek için biz mücadele eden bir teşkilatımız var. Bu da Dünya Uygur Kurultayı. Ben şu anki başkanıyım. Biz de Japonya'ya burada toplantılar için, hükümet yetkilileriyle görüşmek için gelmiştik.
Allah muvaffak etsin.
O işlerimizi tamamladık Allah'a şükür. Bugün mübarek Cuma günü, Cuma namazı kılalım diye camiye geldik. Allah'a şükür namazımızı da kıldık, hocamızla tanıştık, sizlerle tanıştık.
Evet.
Bizde Almanya'da da var mehter takımı, biz de gidip dinliyoruz.
Evet.
Çok güzel, çok güzel, insanı duygulandırıyor.
Evet. Tabii.
Eski tarihimizi unutturmuyor bize.
Tabii.
Çok güzel bir şey.
Unutmayalım. Tabii.
Hizmetleriniz de çok güzel. Yani her zaman sahneye çıktığınızda oradaki Doğu Türkistan'da olan Çin'in soykırımını, Çin'in zulmünü de orada dile getirmenizi rica ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Tabii, tabii ki. Çok sağ olun. Büyük bir şerefti sizlerle tanışmak burada. Tevafuk oldu tabii ki. Bunu planlamıyorduk. Japonya'dayız, Tokyo'dayız ve buradaki Türk Japon Diyanet Camisi'ndeyiz. Teşekkür ederim. Sizlere başarılar dilerim ve dünyadaki bütün mazlumları, başta Doğu Türkistan olmak üzere tüm mazlumları Rabbim korusun ve onlara güç ve kuvvet versin. Tekrar adil bir şekilde yaşamaya nasip etsin inşallah.
Amin. İnşallah.
Çok sağ olasın.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok sağ olasın.